Gmail depolama alanı nasıl boşaltılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Gmail hesabına ilk girildiğinde kontrol edilmesi gerekli şeylerden bir tanesi mail hesabında çok fazla yer kaplayan e-postaların olup olmadığını kontrol etmek ve ihtiyaç duyulduğunda silebileceğiniz ve böylelikle boş alan sağlayabileceğiniz e-postaların olup olmadığıdır. Gmail'deki eski tarihli olan ve boyutları büyük olan dosyaları hatırlamak kolay değildir. Bu nedenle bu tür dosyalar için filtreleme yöntemini kullanmak iyi bir yöntem olacaktır. Gmail'i açtıktan sonra arama kutusuna ekranda yer alan linki yazdıktan sonra bu tür dosyaları sorgulayabilirsiniz. Bu komutla Gmail'de bulunan 15 MB üstü dosyaları ve eklerinizi görebileceksiniz. Ancak daha fazla küçük boyutlu dosyaları da o komutun sonuna 1.5 veya 10 MB gibi komutlar yazarak filtreleyebilir ve bu dosyalara da ulaşabilirsiniz. Aramalarınızın neticesinde Gmail'de bu özelliklere sahip e-postaların sayısı sizi şaşırtabilir. Bu yolda Gmail hesabınızdaki depolama alanını boşaltmak için iyi bir yol sayılabilir. Depolama alanını boşaltmak için bulduğunuz ve silinmesi gerekli dosyaları seçmek gerekebilir. Seçim yapılmasının ardından o dosyaları silerek çöp kutusuna gönderebilir ve bu şekilde depolama alanında yer açabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.